İbn Hacer Heytemi Hazretleri İthaf-ı Ehli, Ehlil İslam bi Hususiyat-ı Sıyam isimli eserinde diyor ki, Kütüb-i Sitte'de de geçen bir hadis-i şerifte çarşamba ve perşembe günleri oruç tutun buyuruluyor. Biz hep pazartesi, perşembe biliyoruz. Fakat e, çok meşhur olmayan sünnetlerden biri de özellikle çarşamba günü orucudur diyor. Bu hadis-i şeriften dolayı. Çünkü bu hadis-i şerif Kütüb-i Sitte'de de geçiyor. Bunun da sebebini açıklarken söylüyor, buyuruyor ki İbn Hacer Heytemi çok büyük ehl-i sünnet alimidir. İmam Rabbani Hazretleri e, mektubatında hep onun eserlerinden kaynak verir. Bunun beyanında da diyor ki zaten hadis-i şeriflerde çarşambanın uğursuzluğu zikredildiği için özellikle insan çarşamba günü oruç tutarsa e, Ya Rabbi her kavme azap geliyor. مَا عُزِّبَ قَوْمٌ اِلَّا اَمَّلْ اَرْبِعَا. Ümmetlerin hepsine gelen azaplar hep çarşamba günü gelmiştir. İbn Abbas'tan rivayet hadis-i şeriftir. La yebdû cüzâmun ve lâ barasun illâ emmel erbi'a. Cüzam hastalığı, alacak hastalığı ancak çarşambaları zuhur eder. İbn-i Mace'de de geçen hadis-i şeriflerdendir.